Projemizde son safhaya doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşık üç ay içerisinde, maksimum dört ay içerisinde projeyi tamamlamış olacağız. Bardağımızın dış giydirmesi, ledleme sistemi ve içerisindeki fonksiyonel alanlar olarak Allah nasip ederse bir Ağustos'ta bitirmiş olmayı planlıyoruz. Bir aksilik çıkmazsa Guinness Rekorlar Kitabı'na başvurumuzu yapacağız. Dünyanın en büyük çay bardağı şekil olarak ince belli Türk çayının sembolü olabilecek bir bardak şeklinde başvurumuzu yapacağız. Zannediyorum araştırmalarımızda dünyada bu denli büyüklükte bir çay bardağı sembolü yok.
Şu üst taraftan deniz manzarasını çekmek.